Hepinize merhaba arkadaşlar. Gizemli sunucuya girdim. Etrafa bakalım. Kazma yapmaya gideceğim şimdi. Bir dakika. Bir dakika, şuraya bir bakalım. Şurada ne var? Oha lan, mağaraya bak. Allah! Arkadaşlar! Arkadaşlar ne oldu? Bir şey oldu orada. Oha! Kim patlattı lan? Gizemli sunucuya girdim arkadaşlar. Şu an patladım, öldü. Bir daha doğdum. Bir dakika, bir daha gideceğim oraya. Bir daha gideceğim. Bir dakika. Bir dakika, şuraya gideceğim. Şuradan mı ne geldi ya? Lan. Lan. Ne oldu? Lan bir şey yaptı. Lan kimsin lan sen? Kimsin lan? Seni döverim oğlum. Bir de ha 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 çekiyor ya. Oğlum bak çıkarsam şuradan seni felaket döverim he. Vallahi döverim seni, yeter. Bir bırak ya. Hem beni patlatıyorsun hem de beni giriyorsun ya. Ya bir bırak ya. Ya bir bırak ya. Allah'ım nasıl kaçacağım ben ya şimdi? Allah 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 Allah. Bak. Ne oldu ya? Lan? Aa.
Lan bir anda ne oldu lan öyle? Lan sen kimsin? Beni bir bırak. Beni bir sal. Hem beni patlatıyorsun hem de beni hapsediyorsun ya. Ama camlar lan. Kıramıyorum. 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 Ya. Gibi. Lan. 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 Oha. Lan beni bir bırak. Lan. Lan. Ne sen lan? Kaçacağım lan ben burada. Kapı. Lan bir de gülüyorsun. Lan seni döverim ha. Seni felaket döverim. Lan nasıl gülüyorsun lan o? Lan bir de gülüyor Allah'ım. Allah'ım toprak toprak kırılmıyor. Toprak kırılmıyor. Bana ağla diyemezsin oğlum. Bak bende blok var. Blok koyarım ben de. Blok koyarım. Blok koyarım. Blok koyamıyorum. Kıramıyorum da. Lan beni bir bırak. Bırak beni bir bırak. Anne böyle ediyor değil mi? Gel PvP gel. Gel. Arkadaşlar ne olur bir yardım edin. Ben gidiyorum, bay bay mı? Nereye gidiyorsun lan? Onu söyle. Nereye gidiyorsun? Beni bırakıp nereye gidiyorsun? Lan şş, sana diyorum ulan. Şş, beni bırak. Bırakmadan gidemezsin sen. Beni bırak artık, bırak. İyi eğlenceler mi? Oğlum bak sana bir gösteririm iyi eğlenceleri. Sonra görürsün he. Oğlum sen kimsin lan burada atar giderlik yapıyorsun he? Bak bak kaçtı. Bak seni döverim oğlum. Şşş, buraya baksana. Oğlum gitti ya. Gitti. Harbi gitti bu ya. Ben ne yapacağım şimdi burada? Of. Ya gel lan buraya. Adam sen gelirsin lan. Adam sen gel lan buraya. Yiyorsa gel, yiyorsa. Yemiyor değil mi? Yemiyor. Yemiyor. Adamlığın yemiyor. Gel lan adam sen. Korkaksın değil mi? Gel lan PvP. PvP'ye gel. Beni buradan çıkar sana bir... Hey bir dakika. Bu çeteden yazıyor. Ben de çeteden yazacağım lan. Bekle bekle sen bekle. Bekle beni. Bırak. Beni bırakıp gidemezsin kardeş. Gel lan buraya adamsan. Hadi bismillah gelir inşallah. Hadi. Dur şuraya.
Evet. Yazdım ki adam sen gelirsin. Hadi gel lan. Gel lan adam sen. Hadi oku lan. Chat'i oku. Chat'i. Gel. Gel artık. Bak seni görüyorum. Gel artık. Dur bekle, ben de yazacağım. Lan bekle diyor. Bekle diyor. Nerede? Gelemez ki buraya. Neredesin bu? Lan? Nerede bu? Gelemez ki. Gelemez. Gücü yetmez gücü. Dur buraya gel diyeceğim.
Ulan bak nerede lan? Nerede lan?
Ben şurayı bir düzeltemedim. Adam sen gelirsin lan. Adam sen gelirsin. Hadi bakalım. Gel lan adam sen. Yiyorsa gel. Hadi be, bir gelmediniz ya. Bir de yalan konuşuyorsun lan. Bir de yalan konuşuyorsun. Gel artık ya. Bir dakika yazacağım şuraya.
Ya sizin yapacağınız işe tüküreyim ben ya.
Bir. Allah Allah, bu da bir gelmedi ya. Allah'ım ya. Dur şuraya bir daha yazayım.
Dur, girdi mi?
Yazacağım ki gelsene artık. Gelsene artık.
Gelsene. Gelsene. Evet. Evet. Artık gelsinler ya. Öf. Bu da bir gelmedi. Allah'ım. Kızdım artık ya. Lan bu kim? Sen kimsin? Sen kimsin? Dur soracağım, bekle. Sen kimsin? Sen kimsin? Söyle hızlı. Lan! Özbizalemineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimsin lan? Sen ne ara geldin? Allah razı olsun. Kaç kaç kaç. Kaç, koy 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 artık. Koy artık. Koy artık. Koy artık. Koy artık. Koy artık. Koy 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 artık. Lan geldi, adam geldi. Adam geldi. Adam lan, adam geldi. Lan hep senin yüzünden. Ay senin beynine de. Lan nasıl oynuyorsun? Koysana. Zıplıyorum o kadar ya. Öf ya. Aha. Aha, ben buradan kaçarım. Gel gel. Gel beni takip et. Beni bak bak. Kafam sallıyorum bak. Kafa sallıyorum. Heh. Şş, beni takip et beni. Bak beni. Hadi gel. Beni takip et. Hadi niye yazıyorsun? Ya ben kimle tanıştım Allah. Arkadaşlar bu kadar ki gerizekalı birisini görmedim ya.
Nerede lan bunlar?
Allah'ım. Öf, gel beni takip et bak. İlla yazmam mı lazım ya? O YouTube değil ha. Normal Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Işınlanıyor mu lan? Işınlanıyor mu? Lan? Oy. Ne oldu lan o biraz önce? Gel beni takip et. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şeytanın şeytanı çıktı. Allah! Aa! Gel gel. Lan sen sönmüyor musun? Ateş değil misin sen? Beynine tüküreyim. Aa, gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Ustam öldü. Gelemiyor ki. Aa, geliyormuş. Aa, kaç. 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 Gel gel beni takip et. Ne oraya? Oradan. Aa, tövbe tövbe. Geldi şeytan geldi. Tövbe tövbe ya Rahmi. Allah'ım. Aa, lan ışınlanıyor mu?
Allah'ım. Koyu beni, koyun beni koru koyun. Koyunu ye beni yeme. Koyunu ye beni yeme. Koyunu ye beni yeme. Koyunu ye beni. Ha, gel artık ya. Ya ne oldu ya? Gel şuraya doğru gel. Gel Allah'ım ya. Ne oldu? Ne? Gel gel.
Oyun kasıyor.
Gel artık gel ya. Şuraya girelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Aa, beni görmedi keriz. Anne! Anne! Aa, kaç kaç. Aa! Bak sana buz atarım. Ha. Al sana. Al sana. Aa, vuramıyorum. Aa! Anne! Anne yardım et. Arkadaşlar cenazemiz okunuyor. Aha, göremiyor keriz. Anne gördü. Aa, sıkıştım. Aa! Aa, aa, bıraktım. Hoş, hoş bak döverim ha. Bak pis ederim. Bak gelme. Gelme bak. Bak 2 1 başla. Ha, ne oldu? Kurtuldun mu? Ha. Lan hala burada it.